Ey. Bela hep benimle kara yarınlarım. İki yakama yapıştı alışkanlıklarım. Görüşmeyelim bu ara, kendi yolumdayım. Bir sıkıntı çıkarsa da hayırlısı canım. Öncelerde fanımdınız, şimdi oldunuz ikon ve altımdaysanız eğer ki önemlidir kilom. Beğenmediğiniz sokaktan çıkardım ben ekmeği ve 18 yaşında günde 1000 liraydı cirom. Hani neredesiniz? Donup kalmışsınız. Karşımızda yoksunuz lan, yorumlardasınız. Ecelerde, Tuğçe'lerde, ortamlardasınız. Düşenlerden toplarsınız, bir sik olmazsınız. Işıkları kapattık biz, yakın kendinizi hadi. Ateş olsanız düştüğünüz yeri yakamazsınız. Bunca zaman ter akıttık, bununla övünürüm tabi. Tattığım giden ağır olamazsınız.
Ya yürürüm aynı yolu tökezlemem asla. Kaderim değil hırsım götürdü beni zaferi. İstediğini düşün, umursamıyorum Ve bizi ayırır sonunda aramızdaki kademe.
fazla.
En büyüklerine Nasıl olabiliyorsunuz böyle rezil?
takıyorum tasma.
Söylesene, eski dostlarımız dönüştüler asma. Harcadığım tek efor Kendime gel, Hiçbiriniz değildiniz umrumda.
üstlerine basmak. mekelimde değil.
Söyledim size her sefer, bu benim genetiğim. Üzülürdü hepsi duyduğunda ve inan kendime gel.
Mekelimde değil.
Çünkü bütün işleriniz saçma. Bizi görünce Düşünmeliydim baştan.
telaşlan. Konuşmanız gider ama eyleminiz kaçmak.
Ha, şey, bu cehenneme bilet. Kabul et hip hop senin için ütopik bir dilek. Bence artık elimizden kurtulmayı dile. Savunamıyorken seni babam bile aşçı. Git ötede gir tribe, ciddiye alırdık benzesen Bembeyazlı suratın bu vurdu bir an diline.
delikanlı birine. Bizimle Gargamel'din karşımızda şirine.
Ya doğarız yeniden, değiliz sevilen ama gülüyoruz size her gün.
Her gün.
Koşanca geriden, ayrılma peşinden, daha iyi oluyorum her gün.
Her gün.
Anlatıp duruyorsun dert, bir tek şarkıların sen. Şehrinde
geziyordum her gün. Her gün.
Sokaklar hayalinde tehlikeli değil mi? Biz o filmi yaşıyoruz inan Her gün.
her gün. Her gün. Her gün.
Daha fazla büyüyoruz her gün.
Her gün.
Her gün.
Her gün.
Her gün.
Her gün.
Bir savaş içindeyiz her gün.
Her gün. Ya.